Arkadaşlar merhaba. Bütün
Eğitimde fırsat eşitliği eşittir başarı ve mutluluk.
Y K S kurs merkezlerimizde eğitim gören öğrencilerimizin sonuçlarıyla beraber bizler de çok mutlu olduk.
Ücretsiz ve nitelikli eğitimimiz meyvelerini veriyor, başarı her yıl katlanıyor.
İlk binde dokuz öğrencimiz sıralama yaparak hepimizi çok mutlu etmiş oldu. Geçen yıl ilk elli binde iki yüz elli iki öğrencimiz yer alırken bu yıl o sayıyı da iki yüz yetmiş üçe yükseltmiş olduk.
Sadece ders yetmez, rehberlik ve sosyalleşme de çok önemli.
Öğrencilerimiz yıl boyunca akademik desteğin yanı sıra rehberlik desteği ve sosyal etkinliklerle de aslında bu sürece hazırlanıyorlar. Geçirdikleri sürecin onlara çok büyük katkılar sağladığından bahsediyorlar.
Sıra tercihlere geldi. Doğru tercih yine Büyükşehir Kurs Merkezleri.
yirmi iki Temmuz tarihinden itibaren kongre merkezimizde ve ilçelerde bulunan Y K S kurs merkezlerimize danışmanlık hizmetimiz ücretsiz bir şekilde tüm öğrencilerimize açık olacak.
Ve tabii bir büyükşehir klasiği, üniversitelere öğrenim yardımı.
Üniversiteyi kazanan öğrencilerimizin ilk yıllarına mahsus olmak üzere geri ödemesiz öğrenim yardımı desteği sunuyoruz. Hem ilk yılın heyecanına ortak olmuş oluyoruz hem de ailelerine de ekonomik olarak bir katkı sağlamış oluyoruz.
Ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti için kongre merkezimizde ve ilçelerde bulunan Y K S kurs merkezlerimize tüm öğrencilerimizi bekleriz. Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.